Alo.
Heh, vallahi. Bak ilk seni arayayım ha. Bak bu benim cep telefonum.
Nasılsın Ezo Hanım? Ben sana kırgınım biraz.
Bileyim, ondan arayayım zaten. Kırılma vallahi. Gittim çünkü gitmem icap etti.
Ya kime ne hesap vermek mecburiyetindesin canım? Allah Allah ya.
Bazı şeyler oldu. Birkaç güne yüz yüze uzun uzun anlatırım. Lokantaya işe başlayacağım yakında. Gelirsin orada konuşuruk. Benim diyeceğim şu. Sağ minnetim sonsuz. Bağ kızın gibi baktın, sağ olasın. Allah seni de güldürsün inşallah.
Olur mu Ezo Hanım? Sen bizim en kıymetli ehbabımızsın. Seni kurda kuşa yem mi edecektik? Üzüldün mü Amafi? Buradaki gibi iyi bakılayım mı sana?
Eh idare eder. Tabii kıyas kabil değil. Senin konağın bakımı nerede?
Allah Allah.
Ezo Hanım. Araba göndereyim, neredeysen aldırayım. İyileşme de sen daha.
İyiyim ağam iyiyim. Şaka edeyim. Beşirelerdeyik. Maşallah bir kuş sütü eksik burada ha.
Şaşırdım vallahi. Daha dün kovuydun adamı.
Eyle de. Anlaşılan gönlümden kovamamışım ha. E haydi kal sağlıcakla. Sağ borcum borç. Hasta falan olduğunda direkt bu numarayı arayacaksın ha. Ben sağa bakacağım.
Allah mesut etsin Ezo. Yüzün güler bundan sonra inşallah.
Sağ olasın.
Ağam, kalksana artık. Bak saat kaç oldu? Sana çay getirdim.
Kalkmayacağım ben Pembe. Geberene kadar kalkmayacağım.
Ağam, ne oluyor sana böyle? Sen hiç böyle yapmazdın. Bak korkayım. Hasta mısın? Doktora haber edeyim mi?
Doktor ne yapacak Pembe? Geri mi getirecek gidenleri?